Muhabbet ederken gaza gelip girdiğimiz en iyi aşçı kim iddiasının sonucunda başlayan ve önce ikizimin sonra benim yarıştığım yarışın geldik son bölümüne, yani eşimin yarıştığı bölüm. İkizimle ben eşit puanda kaldığımız için bizi geçmemesi için bir anlaşma yapmaya karar verdik ve eşimle uğraştık. Ne güzel uğraşıyorduk ki.
Ya yeter artık, yeter, yapmayın ya.
Azarımızı yiyip oturana kadar. Daha fazla azar yememek için oturmuştuk ki ben yine dayanamadım. Sonrasında ise çok güzel bir şekilde uzaklaştırıldım. Bizim ailede hastalık olsa gerek şu tavuğu elimize aldığımızda gelen rollenmeler eşime de bulaşmış. Tam her şeyi bitirmiş pilava geçtiğini zannederken bir de ne görelim, tatlı yapmış bu. Evet, kesinlikle bu hiç iyi olmadı. Bizi kesin geçti diye düşünürken benim pilav üstü kuru tarzı sunumumun üzerine bu özenle yemekler hazır. İlk jürimiz tatlı ve sanırım yine kendini Vedat Milor zannediyor. Tatma sırası bana gelince ufak bir şaka yapayım dedim. Hiç iyi olmadı. Geldik şimdi puanlamaya. Ve on değil yüz. Tebrikler, gönülleri kazandınız. Şimdi sıra bende.
Dokuz.
Çünkü yemek yaparken bana vurdu dedim ve tekrar vurdu. Tebrikler hayatım, sen kazandın. Tüm yemekler artık ellerinden öper.